Merhaba sevgili arkadaşlar. Ben Melysid yorumcusu Sibel. Bugün çok güzel bir açılım yapacağız. Ex partner açılımı. Hemen anlatıyorum bakacaklarıma. Sizden ayrıldıktan sonra ya da irtibat koptuktan sonra ruh hali nasıl oldu? Şu anda sizin hakkınızda ne düşünüyor? Daha sonra harekete geçecek mi ve sonuç ne olacak? Yani bitiş mi, devam mı sevgili arkadaşlarım? Deste seç yapacağız. Hemen şunu şöyle göstereyim. Şöyle bir tane siyah bir bileklik. Evet. İkinci olarak da gold bir bileklik. Ucunda şöyle. Evet. Siz bunu odaklanın. De sevgili arkadaşlarım, biliyorum hep diyeceksiniz bu kolonya niye hep burada diye. <laughs> Ben şimdi inanılmaz bir Seda Sayan hayranıyım. Onu çok seviyorum. Bana diyorlar ki ya nasıl böyle hep enerjiksin, hep komiksin, komedisin. İşte bu Seda ablanın sayesinde. Çünkü bana inanılmaz bir enerji veriyor. Ben de o yüzden size pozitif enerji verebilmek için hep böyle onu karşıma tutuyorum <laughs> sevgili arkadaşlarım. Odaklandınız siz. Şundan başlamak istiyorum. Şu taşlıdan. Şöyle koyuyorum. Evet, şimdi hemen karıştıralım. Desteği bu tarafı dizeceğim ki orada çok böyle kalabalık olmasın, dikkatiniz dağılmasın. İlk sorumuzdan başlayalım. Sizle iletişim bittikten sonra, ayrılık olduktan sonra bunun ruh hali nasıl oldu? Hemen 4 kart. Şimdi sevgili arkadaşlarım şöyle söyleyeyim. Zaten bu insan diyor ki biz diyor ayrıldık ama tekrardan diyor barışacağız ki. Yani diyor benim diyor kendim diyor çok kahretmeme gerek yok. Zaten diyor bir konuşma tekrardan olacak. Zaten diyor ben ona diyor tekrardan ona yazarım. Yazmazsam diyor o bana ulaşır. Siz bu insanla yeni ayrılmışsınız. Yani yeni bitmiş. Bakın Azize kartı. Hala sizi beğeniyor. Hala onun gözünde hoşsunuz. Yani hiç böyle kötü bir izlenim yok ama çok ikilemde de kaldı. Yani bu insan takıntılı biri. Her ne kadar kendini rahatlatıp işte sorun yok zaten barışacağız edeceğiz dese de böyle bir ikilemde kalmış sizden sonra. Ondan sonra demiş ki tamam sakin ol. Bak şu an demiş sen kendi kendine takıntı yapıyorsun. Hiç problem yok. Zaten sen ona adım attığında o da seninle konuşacak ki. Niye sen motivasyon düşürüyorsun? Bak Kupa Prensi Yıldız kartı, bekle, sakin ol. Yani kendini böyle frenleyen bir karakter var. Şu anda çok yıkılmadı. Yıkılmamasının en büyük nedeni tekrardan sizinle barışacağını bildiği için sevgili arkadaşlar. Ama bir yandan da yine bir takıntı var. Korkuyor. Hem otomatikman ne diyor? Sakin ol. Sıkıntı yok. Zaten diyor barışacaksın diyor. Neyin diyor bu abartısı. Peki.
Şu anda sizin hakkınızda ne düşünüyor? Ama sizi bayağı beğeniyor. Yani direkt olarak Azize çıktı ya. Biliyorsunuz. Azize kartı diyor ki bayağı diyor onun gözüne diyor havalı bir kadınsınız. Çekici bir kadınsınız. Peki şu anda sizin hakkınızda ne düşünüyor? Evet. Şimdi sevgili arkadaşlar, bu insan sizden çekiniyor. Nedeni ise siz çok mantıklı, hiç böyle boş işle uğraşmayan, her şeyi mantık çerçevesinde ilerleten bir insansınız. Bakın Ermiş kartı diyor ki bunun diyor her şey diyor mantık. Böyle olunca diyor ben diyor bazen diyor çok diyor patavatsız konuşabiliyorum. Bazen diyor kendimi diyor ifade edemiyorum. Şakaya vurmak istiyorum. Bu sefer diyor yani irkiliyorum kupa dörtlüsü kartı. Ona nasıl yaklaşacağımı diyor tam bilmiyorum. Çünkü siz çok akıllı bir insansınız. Hani böyle bildiğiniz böyle höt höt yani hani masaya yumruğunu vuran tipler var ya. Hani kendi varlığını ortaya koyan böyle birisiniz. Bu insan diyor ki evet diyor. Yani bu yönü diyor çok çekici ama bir yandan da diyor korkuyorum. Yani böyle diyor sert yapabiliyor. Nasıl davranmam gerektiğini bilmiyorum. Ama size %100 adım atmak istiyor değnek ası kartı. Diyor ki ben diyor bekleyemem. Ben diyor ona adım atacağım. Çünkü ben diyor ona karşı diyor yoğun duygular besliyorum. Yani bu kadar diyor korkmama rağmen, bu kadar irkilmeme rağmen kendimi diyor iyi hissettiğimde, olgun hissettiğimde, en az diyor onun kadar mantıklı olduğumda ben diyor ona adım atacağım. Bakın kupa kralı kartı. Yani bu insan da en az sizin kadar mantıklı ve ağırbaşlı olmaya çalışıyor. Bu çok böyle şey komik biri. Hani her ortamda vardır ya böyle eğlenceli, komik, komedi falan. Bu da öyle ama siz çok ağırsınız. Bakın ermiş kartı. Böyle her şeyi mantık çerçevesinde ilerletiyorsunuz. Bu da diyor ki yani ona diyor yazabilmem için, ulaşabilmem için diyor onun gibi olmam lazım ki diyor etkilensin. Yani şu andaki sizin hakkınızdaki fikirleri bu sevgili canlar. Peki harekete geçecek mi? Tamam. Şimdi sevgili arkadaşlarım tekrar ediyorum. Bu kule kartı sizi korkutmasın. Bakalım buradaki anlamı ne, amacı ne, tamam mı? Şu anda harekete geçmek için bir korkusu var. Bu korkusunun nedeni de bir önceki destedeki gibi sizin çok olgun olmanız. Yani bu insan diyor ki tamam adım atacağım okey ama diyor nasıl adım atsam? Yani öyle bir diyor adım atayım, öyle bir yaklaşayım ki yani beni diyor çok şey görsün, yani akıllanmış görsün, aklı başında görsün. Bak tılsım prens kartı. O yüzden bu kule kartının negatif enerjisi verdi. Yani bu demiyor işte bitti, asla dönüş yok falan, hayır. Bu enerji değil, tamam mı? Tılsım üçlüsü kartı diyor ki arkadaşlarından diyor fikir alacak. Diyecek ki nasıl diyor ben hareket edeyim. Bunun iki tane kankası var. Bir kadın bir erkek enerjisi hissetmekteyim. Bunlar büyük ihtimal partner, sevgili.
Onları soracak. Diyecek ki ya ben nasıl adım atayım? Yani bu çok olgun biri, çok ağır biri, bizim gibi değil, bizim gibi komik değil. Öyle bir adım atayım ki onu kendime çekeyim diyecekler. Yani bu şekilde harekete geçeyim. Ve tılsım ası diyor ki arkadaşları diyor aklı başında güzel fikir verecekler ve o şekilde sana harekete geçecek ve aniden yazacak sevgili arkadaşlar. Bu desteği seçen, yani taşlı bilekliği seçenlere şunu söyleyeyim. Biliyorsunuz ben zamana asla girmiyorum çünkü zamanlama çıkmıyor. Aniden yazacak. Bir bu hafta yani bir ani bir enerji. Çünkü beklemek istemiyor. Çok heyecanlı biri. Çok böyle yerinde duramıyor. O yüzden bunlardan da gazı aldıktan sonra hemen size aklı başına bir şekilde adım atmayı planlayacak. Peki sonuç ne olacak? Evet. Şimdi sevgili arkadaşlarım, burada güçlü olan taraf sizsiniz. Normalde biliyorsunuz yani bu desteği seçtiğimizde hep böyle karşı taraf sanki daha havalı gibi oluyor. Sanki o bizi peşinden sürüklüyor gibi oluyor. Bu sefer havalı olan taraf sizsiniz. Bu insan size gelecek. Size adım atacak ama siz hemen onu kabul etmeyeceksiniz. Bakın tılsım ikilisi ve tılsım kraliçesi kartı. Yani güçlü olan sizsiniz bakın. Tılsım kraliçesi. Siz böyle şey diyeceksiniz. Tamam adım attın okey ama ben düşünmek istiyorum. Ben hemen söz sahibi olmak istemiyorum bu ilişkide. Yani bekleyeceğim, kararımı vereceğim. Ondan sonra harekete geçeceğim diyeceksiniz. Bakın Kılıç Şövalyesi kartı. Yani bu insanı siz peşinden sürüklüyorsunuz. Bu desteği seçen sevgili arkadaşlar. Size adım atacak böyle korka korka ama siz çok havalı olacaksınız. Ama eninde sonunda onu affedeceğinizi görmekteyim. Bakın değnek ikilisi. Diyeceksiniz ki tamam ben seni affediyorum. Ben seninle olmak istiyorum. Çünkü bu desteği seçen arkadaşlarım çok böyle intikamcı ruha sahipler. Hemen affetmiyorlar. Peşten sürüklüyorlar. Kendilerine göre bir kuralları, havaları var. Yani siz partnerinizden daha güçlü bir enerjiye sahipsiniz. Ama bir barışma olacak, merak etmeyin. Bu bilekliği seçen arkadaşlarıma bunları söyleyebilirim. Evet. Hemen şimdi gold bilekliğe geçelim. Hemen şunu alıyorum. Bakalım. Ayrılık bitiş olduktan sonraki ruh hali nasıldı bunun? Şöyle hemen enerjimi yolluyorum.
Evet. Şimdi sevgili arkadaşlarım, ben direkt olarak şunu görmekteyim. Siz çok yorucu bir ilişkiden çıkmışsınız. Yani bu desteği seçen, bu gold bilekli seçen arkadaşlarım çok yorucu, uzun soluklu bir ilişkiden çıkmışsınız. Partneriniz diyor ki, ex partneriniz, ya diyor bir kendime geldim ya, denge kartı bitti. Bir diyor kendime geldim, bir diyor bir duruldum, bir diyor içimdeki sıkıntılar gitti ama bu insanın vicdanı asla rahat değil. Çünkü bu insan size ilişkide çok yanlış yapmış. Adalet ve kılıç üçlüsü kartı. Bu insan sizin duygularınızla oynamış sevgili arkadaşlarım. Ondan sonra bunun iç sıkıntısı var onda. Bazı karakterlerde biliyorsunuz yanlış yapıyor, yapıyor, yapıyor. Adam diyor ki ben ne yaptım ki? Diyor ben ne yaptım ki? Yani bu kafalarda, ama bunun vicdanı hiç rahat değil. Bir yandan seviniyor diyor. Bir orta yol bulacağız, bir dinleneceğiz. Ama vicdanı hiç rahat değil. Fakat bunu yansıtmıyor güneş kartı. Sanki bir şey olmamış gibi, sanki umursamıyormuş gibi yapıyor. Ama gönlünüz ve yüreğiniz rahat, rahat olsun. Bu insanın asla ve asla vicdanı rahat değil. Bakın. Berbat bir enerji. Yani berbat. Adalet ve kılıç üçlüsü kartı. Hiç kendini iyi hissetmiyor. Yani o iç sıkıntısı berbat bir şey zaten biliyorsunuz. İnsanı uyutmuyor, sabah kalkıyor, o içinde bir sürü negatiflik, oraya gidiyor, buraya gidiyor, kafa dağıtmaya çalışıyor. Yok. Yani gönlünüz rahat olsun. İlk desteğe göre bu insanın içi aşırı sıkıntılı. Çünkü bu size çok yanlış yapmış. Ve bunun farkında ama belli etmiyor. Yani demeyin ki bu yine elini kolunu sallayıp sallayıp geziyor. Hayır, bunun vicdanı berbat. Peki sizin hakkınızda ne düşünüyor? Evet. Şimdi sevgili arkadaşlarım, o kadar çok sizi üzmüş, o kadar çok sizi kırmış ki şu gold bilekliği seçenler. Yani bu insanın var ya yüzü bile yok. Yani bu insan diyor ki ben diyor onu diyor çok kırdım, çok yalnızlaştırdım kupa beşlisi kartı. Yani benim diyor yüzüm bile yok ki diyor ona adım atayım ya. Yani ben diyor ona diyor bir söz bile söyleyemem. Hani olumlu bir şey bile diyor söyleyemem değnek yedilisi kartı. Ben diyor bütün diyor her şeyi diyor bitirdim onun gözünde. Ben diyor ona diyor çok güzel diyor bir mesajla bile gitsem. Çok güzel diyor ümitlerle gitsem bile, bakın kupa onlusu kartı. Yani bu insana dair diyor hiçbir ümidim kalmadı kupa sekisi. Çünkü bu insan gerçekten sizin gururunuzu, sizin umudunuzu çok kırmış. Sizin hakkınızda direkt olarak bunu düşünüyor. Yani sizden çok ah aldığını düşünüyor. Diyor ki yani ben diyor hiçbir şey yapamam. Yani bu insan içinde tek düşündüğüm şey onu çok kırmam oldu. Ve bunun gerçekten pişmanlığı onda var. Yani bakın çok üzüntülü. Peki bu harekete geçer mi? Tam böyle düşünüyor da bazen işler değişebiliyor.
5 tane çıktı. Evet. Şimdi sevgili arkadaşlarım, şöyle olur, şöyle söyleyeyim size. Yani bu insan harekete geçmeye çalışsa bile her şeyi berbat edecek. Çünkü bu insan yani şöyle söyleyeyim, karşısındaki insanla konuşmayı bilmeyen, o kadar vicdan azabı çekse bile egosunu kullanmaya çalışan, güzelliğini, yakışıklılığını kullanmaya çalışan bir karakter. Yani bu harekete geçse bile bir çuval inciri berbat eder. Bakın o kadar üzülüyor, o kadar sıkıntı, stres alsın değnek dokusu kartı. Kendi cesaretini topluyor harekete geçmek için kılıç ası. Ama yine her şeyi berbat ediyor değnek onlusu. Çünkü egosu onu rahat bırakmıyor. Yani illa bu her şeyi bozacak. Üzülse bile illa her şeyi bozacak. Her şeyi berbatlaştıracak. Bak kader çarkı. Yani kader çarkı diyor ki aslında diyor gönlünüzü almaya çalışacak ama diyor o şeytan fikirleri, o kendini beğenmişlik, o kendi güzelliğine, çekicine beğenmişlik durumu diyor her şeyi berbatlaştıracak. Yani bu insan size yazsa bile yine sizin kalbinizi kırar. Onu da size söyleyeyim. Bu size yazacak ama yine böyle kalp kırıcı yazacak sevgili arkadaşlar. Yani harekete geçmesi bile bu anlamda. Yine böyle abidik gubidik konuşacak. Yani böyle abuk sabuk konuşacak sizle. Ama harekete geçecek. Çünkü kader çarkı onun enerjisini yansıtıyor. Peki sonuç ne olur? Evet. Hemen bakıyorum. Şimdi sevgili arkadaşlarım size burada çok kızacağım. Gerçekten çok kızacağım. Şimdi bu insan size kırıcı da gelse, bu insan sizin gururunuzu kırmış bile olsa maalesef ki size adım attığında siz onu affedeceksiniz. Maalesef ki. Çünkü siz bu insana kıyamıyorsunuz. Bunun ne halt olduğunu biliyorsunuz, nasıl bir tavırda olduğunu biliyorsunuz. Ya bu konuda çok kızıyorum gerçekten. Yani acı çekilse bile affedilmemeli böyle insanlar. Bakın Tılsım Şövalyesi ve Kupa Altısı kart diyor ki zaten diyor bu diyor ego yapsa bile bizim diyor sevgili arkadaşımızı kırsa bile diyor sonuç odaklı baktım diyor yine diyor kazanan bu olacak. Yani siz bunu affedeceksiniz. Bunun ne olduğunu bilseniz bile aslan adam kartı size üzse bile işte her şeyi yani görseniz bile ilişkinin nasıl devam edeceğini bilseniz hissetseniz bile siz maalesef ki onu affedeceksiniz. Onun istediğini vereceksiniz kupa üçlüsü kartı. Yani bu insan şu kafada olacak. Ben ne yaparsam yapayım onu elimde tutarım. Yani bu ne diyecek biliyor musunuz? Ben o kadar boşuna vicdan azabı çektim. Ben o kadar boşuna kafama taktım. Bak yine beni affetti. Yine ben bununla oldum.
Böyle çıkıyor. Yani siz onu affedeceksiniz. Size böyle soğuk gelse de o güzelliğini kullanıp adım atsa bile affedeceğinizi görmekteyim sevgili arkadaşlarım. Yani tatlıya bağlanacak ama dediğim gibi yani üzüldüm. Gerçekten üzüldüm. Çünkü böyle insanlar gerçekten affedilmeyi asla ve asla hak etmiyor sevgili arkadaşlarım. Bugünlük de bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Bana melysid.com'dan ulaşabilirsiniz. Bir de şunu söylemek istiyorum. Fal attığımızda sevgili arkadaşlarım lütfen net sorular yazalım. Yani şu değil işte aşk hayatım bu değil, hayır. Benim görmem için yani o falı hissedebilmem için bana soru lazım. Çünkü ben her soruya tek tek kendi kartlarımdan kart çekiyorum. Benim stilim çok farklı. Fal bakma stilim çok farklı. O yüzden lütfen sorularımızı yazalım. Açıklayıcı olsun. Öbür türlü çünkü anlaşamıyoruz. Yani ben anlamıyorum. Bu sefer zoraki bakıyorum iade etmemek için. Karşı taraf da bir etki almıyor. Bu da aklınızda bulunsun. İstediğiniz konuyu yorumlara yazın. Ben hemen oradan okuyup zaten deste seçerim size. Çekerim. Böyle arkadaşlarım. Her şey güzel kalbiniz, güzel gönlünüz gibi olsun. Kendinize çok dikkat edin. Sağlığınıza çok dikkat edin. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.